Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni bir video paylaşacağım. Vize haftamı vloglamak istedim bugün. X vizemi geçtim. Media planning vizem vardı bugün. Yani vizem çok iyi geçti. Şöyle ki 39 sayfalık bir not çıkarmıştım ben bayramda eve gittiğimde. Ve hoca da zaten sorumlu olduğumuz yerler hakkında ipuçları vermişti. Muhtemelen 95 alacağım. Yani öyle düşünüyorum. 95 alacağım. Gayet güzeldi. Hatta çok çok kolay sormuştu hoca. O yüzden ben birazcık kızdım hatta. Yani pek eleyici bir sınav değildi bence. Ben daha zor bir sınav bekliyordum açıkçası. Daha ayrıntılı bir sınav bekliyordum. Neyse, onu geçtik. Daha sonra yarın benim çok önemli ve en zor dersimin sınavı var. Siyasal iletişim dersimin sınavı var. Arkadaşlar ben siyaset özürlüsü bir insanım. Asla siyasetten anlamıyorum. Asla siyaset bilgim yok benim. O yüzden de ben bu dersi alırken zaten amacım siyasi olarak birazcık bilgilerimi arttırmaktı. Çünkü mezun olduktan sonra yani tabii ki de benim kendi hedeflerim var. Ama hayatın bize ne yolu göstereceğini bilemeyiz. O yüzden de siyasal iletişim alanında belki ilerlemek isterim sonra diye bu konu hakkında birazcık daha bilgili olmak istedim. O yüzden de bu dersi aldım. Hatta dersin başında da hocaya dedim ki hocam ben hiçbir şey bilmiyorum. Bu dersi de öğrenmek istiyorum. Hoca dedi ki gerçekten çok iyi yapmışsın bence falan dedi. Böyle bu şekilde aldım dersi. Neyse ama sonra sınav zamanına geldikten sonra gerçekten çok zorlandığımı fark ettim. Şu an notlarımı falan çıkardım ama yani gerçekten çoğu konuda hala kendimi çok eksik hissediyorum. Şu şekilde notlarımı çıkardım ben. Bayramda boş durmadım. Böyle notlarımı çıkardım. Şimdi birkaç tane eksiğim var. Onları tamamlayacağım. Yarın da 5'te zaten bu sınavım. O yüzden 5'e kadar yani sabah 10 gibi falan kalksam 3'te okula gideceğim. Berkay'a çalışacağız 3'ten sonra. 3'e kadar da yani evde çalışırım diye düşünüyorum. Böyle. O yüzden yeterli zamanımız var. Bir sonraki sınavımız zaten cuma günü. Benim sadece 3 tane sınavım var bu dönem. Çünkü ben 3'ten ders aldığım için sadece 3 dersim kalmıştı. O yüzden de az sınavım var. O yüzden çok şey değilim yani. Çok böyle ne denir, stresli değilim. Ama hafta sonu ALES var ve bu ALES benim yüksek lisansa başvurmadan önceki son ALES'im. O yüzden o daha önemli şu an hatta. Düzenli olarak paragraf çözmeye başlayacağım. Bir hafta kalmış. Ama zaten çözüyordum da bu vize yaklaşınca bir tık aksadı. O yüzden işte bu hafta aynı şekilde düzenli paragraf çözmeye devam edeceğim. Bugün belki çözemeyebilirim. Biraz yorgunum. Ama yarın okula gitmeden önce kesinlikle paragrafımı falan çözüp öyle gideceğim. Zaten salı, çarşamba, perşembe, çarşamba, perşembe boşum. Cuma günkü sınavım da çok zor değil. O yüzden onu da halledeceğimi düşünüyorum. Bu şekilde. O zaman şimdi ben ders çalışacağım. Ders çalışırken siz de beni izleyin. Çok hızlı konuştum. Kusura bakmayın. Sizi çok seviyorum. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Günaydın arkadaşlar. Bugün salı günü oldu. Şimdi benim bugün 5'te sınavım var. Size dün bahsetmiştim. Saat 10. Daha yeni uyandım sayılır. Yani birazcık oldu. Uyandım, TikTok falan izledim. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Birazdan kargolarım gelecek. Aslında onu bekliyorum. Duşa gireceğim ama kargolarımın gelmesini bekliyorum. 2 tane kargom gelecek. Bir tane pantolon aldım. Bir de kitap almıştım. Gene zaten onları da gösteririm. Şimdi onları beklerken dedim ki kahvaltımı en azından yapayım. Sonra birazcık tekrar ederim derslerimi. Sonra duşa girerim. Hazırlanırım. Biraz daha tekrar ederim falan filan derken zaten saat 2 olur. 2'de de çıkacağım. 3'te okulda buluşacağız Berika'yla. Bir de oje süreceğim. Ojelerimi sildim dün. Oje süreceğim. Bu şekilde planım bu. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Ekmek ısıtıyorum. Yanına da bir şeyler yapacağım işte, ne yapacağım da tam bilmem de. Öyle. Neyse o zaman sonra görüşürüz. Açtığımda. Bay bay. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi ben kahvaltımı falan yaptım. Kitaplarım geldi ama bir saniye. Beklersin. Niye açtım ya? Az bir ışık girsin. Hemen duşa girmem gerekiyor da önce şunu bir açacağım. Çünkü sonra video çekmeyi unutabilirim diye. Az yani küçük bir alışverişti zaten. İlk kitaplarımıza bakalım. Öncelikle bizim bir kitap kulübümüz var. Böyle her ay bir kitap belirleyip o kitabı okuyoruz. Bu ayda Küçük Kadınları belirlemiştik. Onun için onu aldım. 38 liraydı. Çok uygundu. Küçük Kadınları aldım. Sonra ikinci kitabı olarak geçen İyi Eşleri okudum diyorum, aldım. İyi Eşleri aldım. Sonra Seray Şahiner'in Antabus'unu çok çok uzun zamandır almak istiyordum. Bunu da aldım. Şeyde olduğunu görünce, stokta olduğunu görünce. Daha sonra Cam Şato serisinin 4. kitabını da aldım. Gölgeler Kraliçesi. Bunu yavaş yavaş biriktiriyorum. 7 kitaptı sanırım. Şu an 4'ünü almış oldum. 3 tane kaldı geriye. Her alışverişimde bir tane Cam Şato kitabı koyuyorum. Daha sonra da Karaval serisinin ilk kitabı Karaval'ı <laughs> aldım. Bu biliyorsunuz, yani biliyor musunuz bilmiyorum da 3 serilik bir kitap. Bu da yine çok merak ettiğim bir seri. Ama bunun ikinci ve üçüncü kitabı stokta yoktu. O yüzden onları alamadım. Bunu aldım şimdilik. Bunun da ikinci ve üçüncü kitabını yakın zamanda almak istiyorum. Bu şekilde şöyle 5 kitaplık bir alışveriş oldu. Şu Karaval ve Gölgeler Kraliçesi zaten fantastik kitaplar. Şu iki tanesi klasik. Bu da Antabus'ta Bir hikaye kitabı sanırım. Hikaye dedim, yetişkin hikaye. Bunu çok merak ediyorum. En yakın zamanda bunu okumak istiyorum. Gerçekten bunu bir sonraki kitabım olarak okuyabilirim. Çok uzun zamandır istediğim bir kitaptı çünkü. Bu şekilde şöyle küçük bir alışveriş oldu. Şimdi hemen duşa giriyorum. Bir kargom daha var gelecek ama bilmiyorum ben çıkmadan yetişir mi. Pantolon almıştım. Eğer gelirse onu da deneyip size gösteririm. Duştan sonra görüşürüz. Arkadaşlar bugün çarşamba günü oldu. Dün ben okulda hiç çekemedim. Kusura bakmayın. Yani hiç aklıma gelmedi. Çünkü dün söylemiştim sanırım. Dünkü sınavım en zor sınavlarımdan biriydi. O yüzden de birazcık stresliydim ve ders çalışıyorduk. Yani hiç çekmek aklıma gelmedi. Zaten bir sonraki sınavım da cuma günü. Cuma'ya kadar sınavım yok. Bugün de çarşamba. Şimdi ben nereye gidiyorum? Sabahın köründe uyandım diye soracak olursanız. Bu videonun sonuna doğru artık netleşmiş olacağı için şu an söyleyeceğim. Bir staj görüşmesine gittim geçen hafta. Bayramdan önceki hafta. Çok çok hoşuma giden, çok içime sinen, gerçekten çok güzel bir kurumla görüşme yaptım. Ve yani benden tarafa kesinlikle olumluydu zaten. Orada da olumluydu. Ama benden iki tane sosyal medya projesi istediler. Sosyal medya stajyeri olarak çalışacağım. Sosyal medya projesi istediler kurumla alakalı olarak. Benim hani yaratıcılığıma kalmış bir animasyon istediler. Ben bir animasyon bir de sosyal medya postu hazırladım. Ondan sonra onları bayramdan sonraki pazartesi, yani bu hafta pazartesi günü göndermiştim. Ama bunu kimseye söylemedim. Sadece annem, babam, ben ve Esra. O yüzden kimse bilmiyordu. Şimdi dün beni aradılar, sınavdan çıkmamıştım. Daha sınava giriyordum. Dün beni aradılar ve bugün yine görüşmeye çağırdılar. Bilmiyorum sonuç ne olacak ama olumlu hissediyorum. Yani olumlu olmasa tekrar görüşmeye çağırmazlar diye düşünüyorum. Benden tarafa zaten olumlu olduğu için. Bakalım göreceğiz bugünün sonunda. O yüzden şimdi Şişli'ye gideceğim. Böyle. O zaman ben şimdi çıkıyorum. Çok geç olmadan saat 9. Görüşürüz. Bay bay.
Burnunu niye karıştırıyorsun yanında?
Karıştırmıyorum. Şurada bir şey kaşınıyor.
Yalancı.
Vallahi bak.
Videoda çıktı. YouTube videomda herkese burnunu <laughs> karıştırıyor.
Video çekiyorum. <laughs> Staja başlayacağım haftaya Perşembe. Çok sevindim. Şimdi biz Nişantaşı'na gidiyoruz, gezeceğiz. Hava da pek güzel. Öyle yani. Dışarıda video çekmek çok zor.
Başlıyoruz, tamam.
0-0.
Evet. Her seferinde böyle duracak mıyım?
2-2.
Çok heyecanlıyım.
Tamam, hadi gidelim.
Panzorotti'ye gidiyoruz.
Selam. Merhaba, ben de.